Değerli arkadaşlar, bugün İ B B Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak on dokuz Mart günü yaşadığımız hukuksuzlukların en büyüğü, son noktası dediğimiz noktada olağanüstü toplanmış bulunuyoruz. Bugün konuşmama başlamadan önce dışarıda Saraçhane'nin önünde şu anda toplanan, sabahtan beri bizlere destek veren İstanbul Üniversitesi öğrencileri başta olmak üzere tüm halka, tüm İstanbullulara bir kez daha teşekkür ediyorum, tüm S T K'lara. Son altı aydır İstanbul Adliyesi merkezli yürütülen operasyonlar sonucunda her türlü hukuksuzluk yaşatıldıktan sonra bugün on altı milyon İstanbullu hemşerimizin helal oylarıyla seçilmiş Ekrem İmamoğlu Başkanımız iktidarın talimatıyla hareket eden şahıslar tarafından siyasi saikle gözaltına alındı. altı yıldır İstanbul Büyükşehir Belediye'mize siyasi iktidar tarafından her koldan sürdürülen hukuk dışı taarruzlara ve merkezi idarenin engelleyici uygulamalarına teslim olmadık ve asla teslim olmayacağız. Cumhuriyet tarihimizin en karanlık günlerini yaşatan, milletin egemenlik hakkını gasp etmeyi sıradanlaştırmaya çalışan bu zihniyet ile mücadelemiz kesintisiz devam edecek. Türkiye Belediyeler Birliği ve İ B B Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem Başkanımız millet iradesini temsil etmektedir ve kendisini millete emanet etmiştir. Bugün kendi el yazısıyla da tüm halka verdiği mesajla. Cumhuriyet Halk Partisi her neferiyle partinin evlatlarına her yerde, her alanda, her daim sahip çıkacaktır. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları bu kadim kentin düşman işgalinden kurtuluşundan bugüne Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda özgürlükleri için, demokrasi için yüz iki yıldır bedel ödemektedir, bedel ödemekten de durmayacaktır. Çağımızda kötülük tüm çıplaklığıyla politika sahnesinde kendisini göstermektedir. Rejimin bugünkü hali bir savcı, bir bürokrat bir araya geldiğinde hakkınızda her şeyi yapabilir. Diplomanı da alır, tapunu da alır, özgürlüğünü de alır. İktidar artık bugün otokratik yöntemleri dahi aşmış, muhalefete gözdağı vermek, rakiplerini saf dışı bırakmak için şuursuzca hareket etmektedir. Ayakta kalmak uğruna Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kurumlarını dejenere eden iktidar, her fırsatta kutsiyet atfettikleri devlet kavramını demokrasiden, hukukun üstünlüğünden, temel haklardan ve en önemlisi milletten kopartarak kendi iktidarlarını korumak uğruna ülke barışına ciddi zarar vermekten kaçınmamaktadır. Ancak bilinmelidir ki Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Bursa Nutku'nda bizlere verdiği talimat gereği devrimlerin ve Cumhuriyet'in sahibi ve bekçisi olmaya devam edeceğiz. Kendi eserimizi koruyacağız. Ne Ekrem Başkanımızı ne de hiçbir yol arkadaşımızı iktidarın insafına bırakmayacağız.
İrademize sahip çıkacak ve hep beraber mücadele edeceğiz. Milletin derin vicdanındaki ortak sağduyu bilmektedir ki yaşananlar hukukla değil, yargının siyasallaşmasıyla ilgilidir. Milletin bağrından çıkan Cumhuriyet Halk Partisi İ B B Meclis üyeleri olarak bizler bu soruşturma dosyalarına hukuki savunma üretmeye dahi çalışmayacağız. Gerek bile duymuyoruz buna. Çünkü bu andan itibaren biliyoruz ki bizim için Ekrem İmamoğlu hakkında ne savcıların yazdığı ne de yargıçların verdiği karar değil, milletin verdiği karar önemlidir. Amacınızın ne olduğunu biliyoruz. Amacınızın ne olduğunu Türkiye biliyor. Bizler İ B B Meclis üyeleri olarak bu mecliste İstanbul'un muhafızı Ekrem Başkanımızın yolunda İstanbul'un halkının iradesine sahip çıkacağız ve başkanımız yeniden görevi başına gelinceye kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni ve meclisi terk etmeyeceğiz. Cumhuriyet'in kurucu partisi olan partimizin İ B B Meclis üyeleri olarak her yurttaşımızı da pazar günü gerçekleşecek ön seçimimize destek olmaya, bakın sadece parti üyelerimizi değil her yurttaşımızı davet ediyoruz. Cumhurbaşkanı adayımızı en güçlü iradeyle belirleyeceğimiz demokrasi devrimini izlemeye, destek vermeye davet ediyoruz. Asla teslim olmayacağız çünkü bu memleket bizim. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına diyoruz. Teşekkür ederim.